Evet hocam tekrar hoş geldiniz. Alt liglerdeki yorumlarımızdan sonra geldik Bandırma Spor'umuza. İkinci lig kırmızı grupta sondan ikinci Güngören lider Altınordu'yu devirerek zirveye hayırlı bir heyecan getirdi. Bu arada Bandırma Spor'umuz ile Altınordu arasındaki puan farkı da böylelikle 7'ye düştü. Ne diyorsunuz hocam? Lider yakalanır mı?
9 hafta var Zeki Lig'in bitimine. Niye olmasın? Ben düne kadar orada 10 puan olunca birden telaşa düşmüştüm. Eyvah dedim, Altınordu aldı başını gidiyor, Ankara Gücü'nü yendi. Alanya'yı yendi. Bir baktık ki Güngören galip. Bir daha sordum, inanamadım. Güngören galip mi? Evet. Güngören Altınordu'yu yendi.
Güngören yeniyorsa biz de yeneriz.
O zaman biz zaten o maçı alacağız.
Evet.
O maç kaçmayacak bizden. Şimdi Güngören'e yenilen bir Altınordu diğer takımlar karşısında puan kaybedebilir düşüncesi var. 9 hafta var. Yani ortada bir 27 puan var ve aradaki fark 7. Bizim iştahımızı kabartan bir sonuçtu bu. Ben Güngören Belediyespor'u alkışlıyorum ve haftanın takımı olarak düşünüyorum kendilerini.
Evet.
Bu gruptan diğer sorular sorabilirsin Zeki.
Evet hocam, bu gruptan hemen pazar gününe gelelim. Pazar günü kendi maçımıza gelelim hocam. Birincisi hava çok soğuktu. Herkes gibi biz de üşüdük. Mikrofonlarımızın sesi dahi uçtu gitti geldi. Evet hocam, ilk yarı 7-1 gibi net skorla yendiğimiz Körfez önünde neden bu kadar zorlandık?
Şimdi çok güzel bir soru. Acaba ilk yarı 7-1 yendiğimiz Körfez'in takımıyla bu maçtaki kadro aynı kadro muydu? Onu karşılaştırma yapmamız gerekir. Eğer ki takımın havası aynı mıydı? Onu karşılaştırma yapmamız gerekir. Biliyorsun profesyonel futbolcularda alacaklar verecekler çok önemlidir. Bu Körfez'i 7-1 yendiyse çok büyük başarı.
Evet.
Bu seyrettiğim Körfez Belediyespor 7-1 yenilecek bir takım değil. Çok başarılı bir takım. Son haftalarda üstüne koyarak geliyor.
Evet.
Bandırma Spor maçına çok iyi bilenmişler. Çok iyi hazırlanmışlar.
Maçı kazanmak için gelmişler.
Bak Altınordu bizi bu kadar zorlamayacak diyorum.
Evet.
Bak Altınordu bizi, lider Altınordu bizi bu kadar zorlayamaz diyorum.
Evet.
Maç ilk yarıda ortada geçti. Zaman zaman onlar, zaman zaman biz rakip kalede etkili olduk. Tabii rüzgar, aşırı rüzgar maçın akışını olumsuz yönde etkiledi. Her iki takım da zorluk çekti. Islak, kaygan zeminde top kontrolü çok zordur. Rüzgarlı havada top oynamak çok zordur. Topun hızını ayarlamak ayrı bir ustalık ister. Buna rağmen her iki takım da bu zor şartlara rağmen çok iyi bir 90 dakika çıkardılar. Ligin kaliteli maçlarından birini seyrettim. Peki Bandırmaspor ilk yarı neden gol kaydına muvaffak olamadı? Onu cevaplayacak olursam, Bandırmaspor bu karşılaşmada çift santraforla önlü arkalı Timur ve Sinan'la çıktı sahaya.
Evet.
Bu iki futbolcunun da ofansif yönü güçlü olmasına karşılık defansif yönü olmayan futbolcular. Yani rakibe basmayan futbolcular. Rakip defansı rahat oyuna sokan futbolcular.
Orta saha bir kişi eksik oynadı. Bu Mustafa Hoca'nın ilk 45 dakikadaki en büyük handikapıydı. Mustafa Hoca hatasını gördü. İkinci yarıya o çift santrafordan Sinan'ı oyun dışına alıp Onur gibi adam kovalayan, markaj yapan bir orta saha oyuncusu ortaya takımı aldı. İlk 11'e koydu. Daha sonra yine bir futbolcu Hakkı'yı, yine orta saha çalışkan bir adam.
Evet.
Erhan Kavak istediği gününde değildi. İstediği oyunu oynayamıyordu. İki futbolcunun doğru takıma sokulması Bandırmaspor'u ikinci yarı bambaşka göstermeye başladı. Tam Bandırmaspor'dan gol beklediğimiz bir anda futbol bu ya, onların penaltısı geldi.
Evet.
İşte bir anda korkuya düştük. Eyvah dedik, iyi bir takımla oynuyoruz ve bir de kalelerimize penaltı atacaklar.
Evet.
Maçın kırılma anı kaleci Kurtuluş'un o penaltıyı kurtarması.
Evet.
Maçı Bandırmaspor'a döndüren adam kaleci Kurtuluş oldu. Kurtuluş'u buradan tebrik ediyorum. Hani dersin ya,
Genelde kurtarılan toplar yine penaltı noktasına doğru yönlenir ama bizde kornere çıktı.
şimdi penaltı kaçar mı kurtarır mı derken bu kez kaleci kurtardı penaltıyı.
Evet. Kaleci kurtardı, evet. Çok başarılıydı kurtarış.
Maçı da kurtaran isim Kurtuluş oldu.
Evet.
Daha bir iki pozisyonu var.
Çok güzel de iki top aldı.
Maçı Bandırmaspor'a getiren isimdi.
Evet, getiririz.
Ve hocanın, Mustafa Hoca'nın yaptığı iki önemli değişiklik orta sahayı güçlendirdi. Orta saha güçlenince top bize geçmeye, top bizde kalmaya başladı. Top bizde kalınca bizim Timur gibi, Tayfun gibi, Hakkı gibi, Mustafa gibi çok güzel klas ayaklarımız var.
Evet.
Bunlardan çok organizeli, mükemmel bir gol. Ali Serin'e top geldi, Ali Serin ters tarafa ortaladı. Mustafa harika buluştu. Bu golde Körfez defansının yapabileceği bir şey yoktu. Fakat Körfez boş bir takım değil. Biz çok güçlü bir takımı yendik.
Yendik, evet.
Bu zor şartlarda, ben şimdi orantı kuruyorum.
Gerçekten zor maçtı.
Rüzgar altında, rüzgar üstünde, zor şartlarda Bandırmaspor böyle oynuyorsa daha rahat koşullarda Alanya'da da Alanyaspor hesapları bozabilir. Bu takımımız iyi. Yeter ki ikinci yarıdaki oyunuyla oynasın. Yani yanlış tercih yapmasın. Doğru tercihler neydi? İşte Sinan'ın oyundan çıkarılıp tek santrafora dönülmesi, oyuna Hakkı'nın girmesi, oyuna yine Onur'un girmesi Bandırmaspor adına yapılan doğru tercihlerdi. Maçın da yıldız futbolcusu kaleci Kurtuluş'tu.
Kurtuluştu. Maçın kurulma pozisyonu hangisiydi hocam?
Kaleci
Bir de hangi hamleyle kazandık?
İşte aslında bu soruları <laughs> beraberlikle cevaplamış oldum. Maçın kırılma noktası Kurtuluş'un penaltıyı kurtarmasıydı.
Evet.
Hamlelerde iki oyuncu değişti. Hocanın 46. dakikada oyuna ikinci yarıya başlarken yapmış olduğu doğru değişikliklerdi. Benim tuhafıma giden bu kez Ahmet, baktım yedekte Ahmet Kuru var mı?
Evet.
Off deplasmanda 80 dakika oynayan Ahmet Kuru bu kez hiç oyuna girmedi. Şimdi bir maç 7 gün önce 80 dakika oynayan bir futbolcu en az bu maçta 15-20 dakika oynar diye düşünüyordum. Bu kez Ahmet Kuru'dan hoca faydalanmadı. Şimdi bu görev süresindeki istikrarsızlık beni düşündürdü.
İşte Ahmet Kuru 80 dakikalık bir oyuncu mu? Yoksa Ahmet Kuru hep kulübede kalacak bir futbolcu mu? Bunu da zaman içerisinde birlikte hep beraber cevabını alacağız. Hocanın hamlelerini kutluyorum. Maçı kaleci ve hocamızın hamleleri getirdi.
Kurtardı diyorsun.
Zor bir takımı geçtik. Körfez Belediye sıradan bir takım değil. Bakma puan cetvelindeki yerine. Grubun en çok gol atıp en çok gol yiyen, açık futbol oynayan bir takım. O penaltıyı atsaydı o maçı biraz döndürmemiz biraz zor olabilirdi. Doğru değişikliklere rağmen. Ben Bandırmaspor futbolcularını yürekten kutluyorum. Yani kalecisinden bütün 18'e kadar kutluyorum.
Top da bizim kaleydi, bizim kaleye geldi hocam.
Bilemem <laughs> Zeki, bilemem.
Evet.
Çok zor bir karşılaşmaydı. Yani ben final maçı havasını seyrettim. Yani tekrar kasetten izlenebilecek bir karşılaşma. Yani kolay kolay maç beğenmem. Bu maçta Bandırmaspor futbolcuları, yetkilileri yürekten kutluyorum sevgili Zeki.
Evet. Hocamız da zaten kulübede hiç oturamadı. Sürekli beyaz çizginin yanındaydı. Hocam bir de şöyle sormak istiyorum. Bandırma Spor ve Körfez'in bloklar halinde değerlendirmesini yapalım.
Yapalım Zeki. Bandırmaspor özellikle kendi takımımız. Kalede Kurtuluş'un maçın kaderini çizen adam olduğunu söyleyebilirim. Defansta Celal olmayınca acaba Fırat bu boşluğu kapatabilir mi diye bir endişem vardı. Fırat bu endişeyi benim kafamdan sildi. Gayet güzel. Görevini başarıyla yerine getirdi. Fırat başarılıydı. Hiç aksamadı. Hatta çizgiden bir gol alarak, <laughs> pardon çizgiden derken karşı karşıya bir körfez atan ortadan kaldırarak maçın skorunu olumlu yönde Bandırmaspor adına değiştirdi. Yani Fırat görevin üzerine çıktı. Başarılı bir futbol sergiledi. Orta alanda Timur'la Sinan dönüşümlü oynamaya çalıştı. Bandırmaspor ilk yarıda oyun kurucusu yoktu. Anlatabiliyor muyum? Santrafor'dan Sinan'la Timur dönüşümlü oynamaya çalışıyordu. Forvet'e top taşıyacak adam yoktu. Ne zaman ki ikinci yarı oyuna Onur girdi, ne zaman ki ikinci yarı oyuna Hakkı girdi, Bandırmaspor kendine geldi. Oyun kurucumuz yok Zeki. Bandırmaspor oyun kurucusu şu anda yok. Tabii oyun ortaya çalışkan adamlar girince Timur'un da keyfi arttı. Hücumculara top gelmeye başladı. Biz de rakip kaleye etkili akınlar yapmaya başladık.
Olmaya başladık.
Körfez Belediye takım oyunu oynayan çok başarılı bir takım. Zaten maç sonu değerlendirmelerinde hocanın değerlendirmesi ne diyor rakibin hocası? Eski Karşıyakalı futbolculardan. Diyor ki biz Bandırmaspor gibi güçlü bir takıma yenildik diyor. Bandırmaspor'un gücünü kabul ediyor. 10 numara, 26 numara Mülayim dikkatimi çekti. Gol kaçırmasına rağmen, penaltı kaçırmasına rağmen Uğur'un iyi futbolcu olduğunu bu maç için söyleyebilirim. Yani biz güçlü bir takımı yendik. Bu takımın Altınordu'dan kalan tarafı yok. Eğer Altınordu'yla Körfez oynamamışsa içeride dışarıda Körfez Belediye Altınordu'ya sürpriz yapabilir.
Bu maçı alır diyorsunuz. İnşallah temennimiz de o.
Sürpriz yapabilir diyorum sevgili Zeki.
Evet hocam, böylelikle bunu da geçtik. Haftanın sürpriz sonuçları var mıydı hocam?
Haftanın sürpriz sonuçları olarak çok sürpriz. En önemlisi Güngören'in Altınordu'yu devirmesi. Ya sondan ikinci olacaksın, <laughs> 13 puanın olacak. Gideceksin sen <laughs> 54 puanla Altınordu'yu yeneceksin. Altınordu'nun ben gevşekliğine bağlıyorum bunu. Geçen hafta Ankara Gücü'nü yenince Güngören deplasmana lay lay lom gittiler. Güngören de onlara unutamayacağı bir puan dersi vermiş oldu. Ankara Gücü'nün Kızılcahamam'ı son dakikalarda geçmesi, uzun süre berabere gitti bu karşılaşma. Yine Bandırmaspor'umuzun zorlu bir rakibi tek golle de olsa geçmeyi başarması. Diyarbakır'ın Nazilli 2-0'la uğurlaması. Bakın playoff yarışı da gittikçe kızışıyor. Şu anda Bandırmaspor'umuz çok rahat playoff yarışında ama 6 puan gerisinden Buğsaş, Nazilli, Tepecik, Diyarbakır, hatta Bayrampaşa geliyorlar. En kritik karşılaşmalardan biri de İskenderun Demirçelik Bayrampaşa'ya kendi evinde yenilerek ligdeki şansını azalttı. Ligde kalma şansını. İskenderun açısından çok önemli bir karşılaşmaydı ve Bayrampaşa'ya kendi evinde yenilmekten kurtulamadı. Bu hafta gerçekten en kritik kırılma maçı Güngören'in Altınordu'yu 2-1 ile uğurlamasıydı.
Evet hocam. Evet. Teşekkür ediyorum. Evet hocam, gelecek hafta Bandırmaspor Alanya deplasmanına çıkıyor. Nasıl bir sonuç bekliyoruz? Nasıl bir sonuç çıkartırız Alanya deplasmanından? Bir de önümüzdeki hafta sizce kritik karşılaşma hangisidir?
İkinci yarıdaki gibi oynarsak, bu Körfez maçın ikinci yarısındaki kadromuzla oynarsak, doğru yorumlar yaparsak, doğru adamı doğru sistemde doğru yerde oynatırsak, ki onun işaretlerini aldım ben Körfez maçında, biz Alanya'ya da sürpriz yapabiliriz. Bandırmaspor hücuma kontrata çok iyi çıkabilen bir takım. Bakın rakibi önde yakalayan bir Bandırmaspor Alanya'ya sürpriz pozisyonlar yaşatabilir. Yalnız Alanya'da boş bir takımdı. Çok beğendiğim Türkiye Kupası'nda seyrettim. Burada bizi 2-1 yemişlerdi. Efecan diye uyanık bir kanat adamları var. Çok dolaşıyor sahada. Kanat beklerimizin çok dikkatli olması gerekir. Alanya'da bu yarışın içinde bakın Altınordu ile arasında sadece bir puan fark var. Bandırmaspor maçının bilincindeler onlar da. Biz ilk yarım saat oyunu tutabilirsek Alanya'da, oyunu soğutabilirsek Zeki, son 15-20 dakika atacağımız sürpriz gollerle bir Alanya zaferiyle Bandırma'ya dönebiliriz.
O mu hocam sihirli hareket? Yani yarım saat gol yemeyeceğiz.
Neden sihirle ilk yarım saat gol yemeyeceğiz biliyorsun? Ev sahibi takım Galibiyet ilk golü erken bulmak ister. İlk golü erken bulamazsa strese dönüşür. Eyvah der ya, gol atamıyor.
Maç gidiyor galiba.
Olay bir telaşa dönüşür. İlk yarım saat biz bu oyunu tutabiliriz. Bizde bu güç var. Bizim futbolcularımız boş değil. Yalnız oyunu iyi alan daraltmamız lazım. Oyunu iyi sıkıştırmamız lazım. Timur'umuzla, Tayfun'umuzla, işte Hakkı'mızla, Mustafa'mızla kontratağa iyi çıkmamız lazım. Bandırmaspor'da bu potansiyel var. Bir tek oyun kurucumuz yok bizde. Her şey var, oyun kurucu yok.
Evet.
Buna rağmen biz başarılıyız. Düşünsene bir de oyun kurucumuz olsa. Yani biz Ali Koçak'ı bir hazırlayabilsek. Bu Ali Koçak hiç oynamıyor. Oynamaya oynamaya paslandı. Anlatabiliyor muyum? Benim dilimde tüy kalmadı. Bu Ali Koçak iyi kumaş. Ama hazır değil. Gördüm PAF A2 maçında yani küsmüş bir hali var. Bir forvet arkası.
Ama hocam Bandırmaspor'la A2'yi mukayese edemeyiz. Yani belki Bandırmaspor'da
Onu mukayese etmiyorum ben zaten. Etmiyorum da özelliğini biliyorum Ali Koçak'ın.
evet. Yani A2'de küsmüş olabilir.
Bandırmaspor'da Timur'a, Tayfun'a asist yapacak adam yok. İyi kesiyoruz, topu oyuna sokamıyoruz.
Evet.
Onur, Ali Serin iyi kesici bunlar. Ama topu oyuna sokmada aynı başarıyı gösteremiyorlar. Asist paslar çok önemli. Lider, oyun içinde lider yok. Ali Serin çok temiz bir asker. Anlatabiliyor muyum? Ali Serin bir Alex değil.
Evet.
Ali Serin Emre. Bazen çok başarısının üstüne çıkıyor, bazen vasatta götürüyor. Çok iyi niyetli, takımı oynayan biri.
Senin bir istikrar yok.
Ama istikrar var. Ama kapasite meselesi. Yani Ali Serin'den sen ince toplar bekleyemezsin. Oysa orada Tayfun, oysa Timur ara paslar, dikine sızma paslar bekliyor. Bandırmaspor'da bu sızma pasları atacak adam yok.
Evet.
Yani sızmaz deyince aklına zeytinyağı gelmesin sadece. Anlatayım, sızma pasları atacak adam yok.
Evet.
Hoca da bunun farkında zaten. Hoca eğer Körfez takımına, Körfez maçındaki ikinci kadroyu, yani ikinci yarıya başlar o kadroyu Alanya'da sürerse Bandırmaspor oradan güzel sonuçlara dönebilir. Çok sabırlı olacaklar. Hakemi iyi kontrol edecekler, rakibi iyi kontrol edecekler. Biz iyi sonuçlar bekliyoruz.
Evet hocam, şöyle diyelim o zaman, biz Alanya'da iyi sızma paslar bekliyoruz. İnşallah düşündüğümüz gibi beklediğimiz sızma paslar olur. Bandırmaspor'umuz da Alanya'dan bir 3 puanla döner. Biz de bu yarışın içindeki şansımızı daha yükseltmiş oluruz.
Muazzam, muazzam olur. Muazzam olur. Beraberlik de kötü sonuç değil.
Evet.
Yani biraz korktuğum maç. Bak şimdi geçen haftalarda biz Körfez'i yeneriz diyordum. Tepeci'yi yeneriz diyordum. Bak bu hafta için pek fazla yeneriz ifadesini kullanmadım. Bu maç kritik, tehlikeli bir maç.
Evet.
Alanya ile oynuyorsun sonuçta. İyi bir takımla oynuyorsun. Boş bir takım değil. Ama sen de boş takım değilsin. Dikkatli bir Bandırmaspor bize güzel sonuçlar getirecektir.
Evet.
Daha doğrusu getirmesini temenni ediyorum sevgili Zeki.
Evet hocam, biz de 3 puan temennisiyle teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Haftaya görüşmek üzere.